Selamlar arkadaşlar. Kutsal Roma Cermen İmparatoru Maximilian ben ve Savoy oyunumuzun en heyecanlı bölümüne hoş geldiniz. Valla gerçekten ben on beş dakika bekledim sadece bu bölümü oynayabilmek için ve ben bile arka arkaya iki tane <laughs> sigara içmek suretiyle heyecandan duramadım yerimde. Ve aslında bayağı da korkuyorum bir yandan. Öncelikle asker sayılarına bakacağım başladığımız anda. Şu andaki durumumuzu anlamak açısından. Çünkü bu arkadaşlarımız geldiler. Oo. Evet. Yani kaybetme şansımızın olmadığı bir savaşla <laughs> karşı karşıyayız. Çok iyi bir haber bu. Gel abi sen böyle yavaş yavaş gel. Bu savaşı yavaş oynayalım. Biraz tadını çıkartarak oynayalım diye düşünüyorum. Sen ne zaman geliyorsun? yedi July'da geliyorsun. Sen ne zaman geleceksin şuraya? Sen de gel. Ölsün onlar çünkü istiyorum. Ee, evet, hızlandırabiliriz artık. Onlar bir gebersin. Geberdiler mi? Geberdiler. Güzel. Şimdi bizim burada dikkat etmemiz gereken tek bir husus var. Olmadık bir yerde Papa'ya yakalanmayalım. Yani <laughs> artık hiçbir şey söylemiyorum. İşte ya zaten oyunun güzelliği burada. Eğer kafanızı yeterince kullanırsanız, yani ben e, çok uzun zamandır öğrenciyim mesela. Ve çok uzun zamandır e, matematik fizik dersi veriyorum. Allah'tan işte Boğaziçi'ne bir şekilde girebildik. Orada fizik okudum. Ve hani kafamı kullanmayı böyle durumlarda, şu müziğin sesini kısayım biraz. Böyle durumlarda nasıl kafamı kullanmam gerektiğini çok iyi öğrendim. Ve bu oyunda aslında benim kafamı e, kullanma tarzıma çok uygun bir oyun. O yüzden yani hani bu burada tost olacak bunlar. <laughs> Yeter ki burada yapmamız gereken tek, ya yapmamamız gereken tek bir şey var. Sen dur aslında burada Milan'ı kuşatalım. Milan savaştan düşsün bir. Milan hatta vassalize bile edebiliriz o arada belki. Ama sen Brescia'da durma çünkü sen Brescia'da durursan Brescia şey değil. Ha, Hills gerçi. Bir şey olmaz ama Milan Farmlands. Ona dikkat etmem lazım bir tek. Papa gelecek bir noktada. Fransa umursamıyor bu savaşı şu an. Öyle bir savaş yokmuş gibi davranıyor. Ee, geliyorlar. <laughs> Geliyor, <laughs> geliyor. Anasını sikmeye geliyor. Bu da çıkmış oraya, onu almaya çalışıyor. Yani ee, bir dakika. Burada Co-belligerent kim var? Avusturya düştüğü andan anda savaştan Avusturya'yı, yeter ki Avusturya olmadık bir anda yakalanmayalım. Boşu boşuna şeyimiz gitmesin. Ee, boşu boşuna bir yeri, yani Treviso'yu geldi aldı da yani. Ha bu arada biz tabii şeyleri yapalım. Ha. Yani o yalan olmasın. O önemli onlar. Aman şurada bak yirmi beş bin askeri var bunun. Buna dikkat etmek lazım mesela. Yani e, site'ıma giren herhangi bir şeyi şeye dikkat etmem lazım. Hep gemiler nerede bu arada? Gemiler yalan olmasın orada.
on sekiz bin gemim varmış. O duracak öyle. Yapacak bir şey yok. Fransa geliyor. Be- bela gibi geliyor işte. İşte yani bu oyunu böyle oynamak lazım yani. kırk altı vermeye razıyım. kırk military power daha gelsin. Bizim leader daha alamıyoruz. Ama Fransa gitti, gaza geldi, ona daldı. Bu ne bu? Ama Fransa eksi yedi beynine. Niye yedi? Çünkü crossing'den yedi değil mi? Evet, şuradan görebiliyorsunuz bu arada. Ama fire artı bir crossing eksi bir olduğu için çok büyük problem olmayacak Fransa için. Ve Fransa Papa'nın ırzına geçecek. Bu arada Avusturya'nın ordusu nerede? Avusturya kuzeye çıktı savaşı. Daha da iyi haberler bunlar. Polonya Avusturya ile uğraşacak. Ve ha, kaybetmesin ama Avusturya durup dururken. O savaşı ki kaybedecek gibi duruyor. Kaybetme. Ah, kazandılar. Güzel. Avusturya en azından yirmi üç bin dokuz yüz askeriyle kaybetmiş oldu o savaşı. O da oraya gitti oraya. Yani bu, bu oyun böyle oynanır işte. Yani bu oyun gerçekten böyle oynanması için dizayn edilmiş bir oyun. Ve kazanma şansı yok karşı tarafın yani. Teker teker düşüreceğim hepsini. Önce Milan'ı düşüreceğim. E, vassalize etmeye çalışacağım. E, şeye göre, Aggressive Expansion'a göre ki ondan sonra orayı şey yapabileyim. E, ne o? Ha, Milan oraya... Ha, tamam şimdi bir dakika. <laughs> Teker teker yiyeceğim hepsini. Şimdi seni vassalize etsem ne oluyor? Milan giriyor ama giremiyor çünkü şey var. Ee, ne o? Ee, Vassal'ım oluyor zaten. Parasını da alayım arkadaşın. Bu iş huzur içinde çözülsün. Milan vasalım oldu. Çok güzel haberler bunlar. Milan'la improve relation yapalım bu arada, uyumayalım. Yani bu dünya savaşını benim çıkartmış olmam iyi oldu. Gel sen. Bizim leader ne oldu bu arada? Öldü mü lan o herif? Nasıl öldü o arada? Ee, Army Tradition'ım hala düşük. O yüzden bunlardan yardım alacağım. on mu yapıyor? Yok, yirmi istiyor. on yılda bir yapabiliyorsun diyor. O zaman yapacak bir şey yok. Yapamıyoruz. Ama iyi geldi general. İyi bir şey bu. Şimdi Avusturya'yı düşürmek isterim aslında. Burası ne? Farmlands. O kötü oldu. Bu nereye geliyor? Burgon'a geliyor. Oraya geliyor. Yardıma gitsem acaba yetişir miyim ona? Bir deneyeyim. Bir şey kaybetmem. Aa, Fransa'da gitti. Irzına geçildi Avusturya'nın. Tamam, hiç gerek kalmadı. Biz Avusturya ile şuraya gelelim biz. Bu da Tirol'e gelsin. Ya dur, şu, şunu öldürsek aslında daha iyi olacak galiba.
Bir ay dönmeden oraya varabilir miyiz acaba ya? Vallahi varıyoruz. Öldü o. Güzel. Nereye gidecek? E, Arezzo'ya gidiyor. Ha, bir oraya gidemeyeceğiz işte biz. Ya biz e, Papa'yı bırakıp <clears throat> şeye gitmeliyiz. Kuzeye çıkmalıyız. Ki Avusturya'yı önce düşürmeliyim ben. Ya işte. Lan bir dakika, ne oldu? Bu niye? Kazandı mı bunlar? Yani kaybetmişti. Avusturya bela gibi geliyor. Burası Mountains. Bu ne? Bu da Mountains. Güzel. Polonya ne durumda? <laughs> Çok iyi. Gelemedi çünkü Mountains'dayım. Ya bunlara dikkat edersek işte hiçbir zaman problem olmuyor. Linz ne? O da Mountains. Bu yukarıdan dönsün dolaşsın, nereden gidiyorsa gitsin. Onun manpower'ına falan da bir bakayım bu arada. Ya Milan'a bu arada şey yapayım. Improve relation yapayım da orada sıkıntı çıkmasın. Nerede o? Şunu yapalım. Asker durumu ne? <laughs> Çok iyi. Bir tek şu var şu an bize dert olabilecek. Münih'e gidiyor. Yani burada bir savaş yapma. Ya Papa Papa değil mi? Ya Riga. Riga Riga niye savaşta? Başka bir savaş daha mı çıktı orada? Yok. Ha bir dakika, Riga Riga ile savaşta mı? Riga ile niye savaşta? Riga şeyin vasalı mı? Yok. Polonya evet, Riga vasalıymış. O da gelmiş. <clears throat> İyi gelsin, hoş gelsin. Farmlands burası yalnız. Üçünde varıyor. İkisinde varıyor. Yani G G, onun kurtarma şansım yok. Dur. Yetişe... Kim eksi yedi? Bu ne bu? Hills burası. Yetişebilir miyim acaba? Yavaş gidelim biraz. Ya bunun tele sesi niye açıldı yine? Yetişebilirsem kazanırız çünkü. Yetiştim ve kazandık. Çok iyi. O muydu? O stack miydi? Yo, herifin hayvan gibi stack'i var ama herifin yetişme şansı yok bu kadar adama ya. Evet, öldü. Aşırı iyi yaptım. Yani gerçekten kendimle gurur duyuyorum. Ee, Kärnten'e gidelim. Niye oradan dönüyorsun ya? Ha, Treviso düşmüş çünkü.
Roma düştü. Çok iyi haberler bunlar. Yani Avusturya'nın bu kadar orduyla savaşma, tek başına savaşma ihtimali yok. Yeter ki şu Avusturya bir sıkıntı çıkartmadan biz olabildiğince yeri alalım. Bu ne bu? Yani sen Galen'i alsan da çok büyük bir sıkıntı değil. Biz yeter ki şu Treviso'yu alalım ki geçebilelim oradan. Ya da Tirol'ü. Bu niye burada çük gibi bekliyor ya? Bunu objektif. Oo, çok güzel bir haber. Ee, Kärnten ne? Mountains. Tamam o zaman, o zaman sen ama şu an oraya gelemeyeceğim. Şu, şurası bir düşsün. Kärnten'e şunu vereceğim. Burayı da almış çakal ya. Şimdi şunu vereyim. Ee, Wien'de crossing de yok ve orası farmlands. Ee, Polonya kaybedecek. Ya bu Litvanya girmedi mi savaşa nedir? Niye orada takılıyor mal gibi tek başına? Ya neyse, bizim bu savaşı kaybetme şansımız olmadığı için çok kasmıyorum. Kaybedeceğiz onu. Şunu yetişir mi buna acaba? Yetişemeyecek. Ama bu gidecek, ona dalacak şimdi ama oradan crossing yiyecek galiba. <clears throat> Bu da düşmek bilmedi. Şey yaptı, dua etti galiba. Fransa gitti orayı zapturapta aldı sağ olsun. Abi düşmüyor. Gitti bu da buna da güzel. Yani bizim buradaki amacımız Avusturya'yı savaştan düşürmek olmalı. Tirol de düştü. Fransa oralarda takılıyor. Ee, kralımız ne durumda bu arada? Yani tek yıldız o galiba. Bakacağım birazdan ama. Ee, şey kaç yaşında? üç iki bir bu da. dört dört. Hmm. Ama korkuyorum şimdi kralsız şeysiz kalmayalım. Ha yine yok herif ya. Treviso'da düştü. Yani Papa'dan önce Fransa şeyi Avusturya'yı düşürmek daha iyi bir opsiyon aslında. Kärnten, Linz var. Hmm, hmm. O da gitti burayı almaya çalışıyor. Bunu bunu mu halletsem acaba ya? Ya da dursun ya. Biz Avusturya'yı hallettikten sonra Wien Farmlands ama. Steiermark, Linz'e gelemiyoruz. Salzburg'a gelemiyoruz. Hadi tamam, bu şurada takılalım. En azından orası da şey. Hemen herifle Royal Marriage yapalım. Aa, bu da burada bir şeyler peşinde yani.
Ve bu arada bunun Habsburg olması, bunlar kötü haberler bizim için. O yüzden şimdiden Avusturya'nın işi, fişini çekmek bizim için çok iyi olacak. Sen de Wien'e git. Sen Fransa, seni şey yapabiliyor muyum ya? Şöyle yapalım. Gidersen gidersin. Ki gitti. <laughs> Ki yaptı yani. Ya adamın dibi ya. Ya Fra- işte Fransa veya Avusturya'ya götünüzü sağlama almak için ee, dayanmak çok iyi. Buraya geliyorsun. Kim? Ha, şu düşmedi çünkü. Sen gel şuraya o zaman. Veya dur sen dur. Sen gel. Şu Görtz'teki kültür ne? O Austrian. O bize gelmez. Bu da burayı düşürüyor. Allah bereket versin. Roma'yı kaybettik ve şimdi şu herife yardıma gitmemiz lazım. Hills orası. Güzel. Bas yavrum. Dalıyor mu buna? Arezzo'ya gidiyor. Güzel. Ah. Yetişemeyeceğiz çok büyük ihtimalle. Yavaş. Yok, yetişemedik. Burada Avusturya'nın da ordusu var bu arada utanmadan. Ama bin sadece top var. Biz Avusturya'yı acil bir şekilde şu savaştan düşürmeliyiz. Çünkü Avusturya bizim başımıza bela açacak. Fransa'nın bu arada verirsen gelirim demesi, dememiş olması iyi bir şey. Gerçi zaten Macaristan'a dalarken veririm, verirsen gelirim nasıl diyecekti, o da ayrı bir mesele. Sen Görtz'e gelebiliyor musun ya? Gel Görtz'e gelsen. Görtz de marş bu arada. Marşın şeyini yine bir unuttum. Öğrenmiştim onu ama. <clears throat> Bu sayede İngiltere İngiltere girmeden herkesi güçsüzleştirmiş olduk etrafımızdaki. Ve bu bayağı iyi haber. Bu yine buraya gitti. Oğlum dur bir iki. O zaman şöyle yapacağız mecbur. Ona yardıma gitmemiz lazım. Kärnten'i aldık. Ve şimdi artık Wien'e gidebilirim. Bu yukarıdaki Avusturya durumu ne? <laughs> Çok iyi. Bakıp bakıp resmen mastürbasyon yapasım geliyor. Ee, Wien'i de alırsam Avusturya düşecek. Bırakacak savaşı. Ama Avusturya'nın burada olmadık askerleri olmasın. Yok gibi. Evet yani e, aman. Çok güzel. Öl o. Onlar ölsün. Hadi öl onu oğlum. Öl. Öldü mü? Öldü galiba. Vallahi öldü. Bu da kaybetti. Çok iyi haberler. Şimdi Fransa'ya kuzeyi Arezzo'ya gidiyor. O işte buradan buraya geçemiyoruz biz. Çünkü Firenze'deki kale düşmedi. Biz Firenze'deki kaleyi alırsak aslında bunların hiçbiri olmayacak. Avusturya'da Valakya'yla. Valakya'ymış bu arada. Ben Valatya diyordum durmadan. Valakya'ymış. Şöyle okunuyormuş. Hmm, şunlar falan oldu.
Bu arada zamanı da zapturapta almakta <laughs> fayda var yani. Farkında değilim ben zamanın çünkü. Sonra gidip de elli beş dakikalık video çekmeyeyim. Ki editlemesi çok zor olmasın. Şu Viyana düştü mü Avusturya patates. Bunlar da bunları alıyor falan. Çok iyi haberler. Düş oğlum. otuz beşteyken bir kere de düşse ne güzel olacak. Ne mutlu olacağım ya. Şimdi Papa'dan neler alacağım şimdi. Neler isteyeceğim ya. Firenze düştü. Şimdi. Gelebiliyorum. Gelebiliyorum. Tamam, Firenze'ymiş oradaki dert. Gelelim geri. Şu herif gelsin. Şu Savoy'a gidelim. üç K'yı herhalde kazanırız, on beş K. Dur, beş K orada. Ondan sonra da oraya gideriz. Orada da ordu yığımı olmaya başladı. Bu, e, Viyana düştü. Şimdi. Nasıl yetmiş iki şu an. Burgundy'yi bırakma. Salzburg'u bırakma. Styria'yı bırakmazsın ama Tirol'ü bıraksan aslında. Nereyi bırakmış oluyorsun? Şu ikisini bırakmış oluyorsun. Südtirol'ü de bana ver. Papa koalisyona giriyor utan. Yani çünkü adamı almadık. Mal gibi uyuduk ya. Kaç asker var burada? üç bin. Biraz daha devam edeceğiz. Bu bütün asker neredeyse burada ve şunlar. Bunlar gelirse sıkıntı olur. Ha, geldi. Kaybedecek. Kaybetti. <laughs> Geri zekalı. Kazı yani yardıma gideceğim diye geldi ama edemedi. <laughs> Salak. Avusturya götüm götüm tabii. İster istemez. Bu herifin kalesi de kalmadı. Kimin kaç askeri var? Evet, bunlar kaldı bir tek. Şu kaldı yani. Burası bittikten sonra Fransa'da gidip oraya girecek. Ondan sonra sen sağ ben selamet nokta com. Firenze yine sokacağım artık ya. Aman dur, dur hay-, hayvan gibi geliyor, dur. Çekil oradan. Şuradan dağlar dağlardan gidelim. O geliyor. <laughs> Bela geliyor. Bela geliyor. Belaya yardım edelim.
Bak gelişe bak belanın. <laughs> Irzına geçti, sikti attı yani. <laughs> Döviz yine gidemiyoruz çünkü Fransa yine düşük durumda. Şu dört bin bir asker görüyorum, onu öldürelim. Hazır. Öyle bir durum varken. Geber. Ha, on bin geliyor. Gel oğlum. Burası ne? Woods. Güzel. Eksi alır oradan da. Negatif penaltı alır. <laughs> Irzına geçtiler. Daha Polonya buralara gelemedi bu arada yani. Şimdi bizim buradaki amacımız öncelikle Avusturya'yı savaştan düşürmek olmalı. Onun biri abi adam da herkesle alay olmuş ya. İngiltere ile olmasın artık. Ee, Aragon'la da olmasın ki Aragon'a rahat rahat dalabilelim. Para versin. Çüş ne kadar çok para, ne kadar şey oldu ya. Bu ne oluyor? Ha. Tirol'ü bıraktırtıyorum çünkü adama. Bırakmasın anasını satayım Tirol'ü. Züt Tirol'ü bıraksın ama Papa o zaman şeye giriyor işte. Koalisyona giriyor. Ama Papa koalisyona girmesi için de hmm. Ben Papa'dan mesela Romanya'yı, Romanya'da başka koru olan var mı? Yok. Romanya'yı almam lazım. Bu ne? Yani çok iyi karar vermem lazım bu savaşın sonuna. Ee, bu yine geldi buraya. Bu niye buraya gelmiyor? Ha, çünkü Hills. O da gitti oraya daldı. Gel abi sen. Gerçi biz tek yıldızız. Sen iki yıldızsın. Sen Modena'ya gel. Ya bu herif bu da, burayı da almasın boşu boşuna gereksiz yere. Sen Verona'ya gel. Sen de şuradan şuna. Bu çünkü buradan geçişte hiçbir yerin eksi almama ihtimali yoktur. Romanya, Modena bilmem ne. Dört yer var etrafında. Romanya, Modena, Mantua, Verona. Hepsinden eksi alıyor. Burada Avusturya'nın bin askeri var. Hiçbir bok olmaz oradan. Kaçında varıyor? on beşinde. Sen de alsan kaçında gidiyorsun? on üçünde. İki gün bekleyelim. Evet. Gel abi. <laughs> Zaten bunu, bunu <laughs> ooo, bela gibi geliyorlar ya. Evet abi. Sen Roma'ya gel. Sen de Ancona'ya gel. Şu iki kaleyi bir kuşatalım artık. Veya sen, sen de Roma'ya gel de şu Roma'daki askerleri öldürelim.
Öldüler mi? Vallahi öldüler. Tamam, arkadaşların ruhuna el Fatiha. Gel şöyle sen de. Aşırı iyi şeyler oluyor. Şu Macaristan... Bu ne ya? Macaristan'dan şeyi geri alalım. <clears throat> Ne o? Bir dakika dur, olmadık bir yerlere girdik. Ee, ha şeyi e, Spy Network'ü durdurmam lazım. Fransa'nın Provence'de koru claim'i de yok. Niye öyle bir şey yapıyor? O da bilinemiyor. Şimdi Avusturya ne yapsın? Sen bize ne yap biliyor musun? Ya, Tirol'ü bırak o zaman. Sen bana para verme. Süd Tirol'ü bana ver. Lan Papa elli dokuz artı Venice ama Papa'dan çok fazla şey bıraktırtacağım. Ya Süd Tirol benim bir bokuma da yaramaz aslında ya. Süd Tirol kalsın abi herifte. Almayayım Süd Tirol'ü gereksiz yere. Başka yerden başka toprak alırım. Şu kültürü mültürü her bir boku farklı. War Reparation alayım mı geyiğine şeyden, Avusturya'dan? Bunu da yapmış olayım yani. Şimdi bir de screenshot alayım. Avusturya'dan War Reparation alıyorum. <laughs> Aldım. Bunu koyacağım birazdan gruba. Toprak almayacağım. Peki başka bir yer bıraktırtabiliyor muyum? Bıraktırtamıyorum. Ama Tirol'ü bıraktırtıyorum. O bile yeter yani. Ee, War Reparation. Portekiz'de de kes. Macaristan'la kalsın, problem değil o. Evet. Ve Avusturya'yı savaştan düşürdük abi. Tirol geldi. Tirol bizi seviyor. Vasalımız olmayı kabul eder mi? Etmez. Niye etmiyor? Belli değil. Neyse. Şimdi asıl önemli kısma geldik. Sen şöyle gel. Bu alınmamış herhangi bir toprak. Ulan bundan da hiçbir bok almamışsınız lan. Ama biz kimler var savaşta? Papa var. Avusturya niye geçiş istiyor ya? <laughs> Ha, buraya gitmek istiyor. Vermiyorum abi. Öyle rival olursan öyle göt gibi kalırsın pezevenk. Ee, Peace offer'ı kal istemiyorum. Avusturya'ya geçiş vermiyorum. Military I D alabiliyormuşum. İleriyim alayım. Reinforce Speed aldık. Bu bittiği zaman ne veriyor bize? Attrition for Enemies veriyor. O da iyi bir şey. Bu ne bu? Rival of Rival. Kimle rival ol diyor? Birmingham, Vassalize Tirol. Ha, buna daldığım zaman Avusturya gelecek çünkü burası H R. Bu neyse, dur bakalım.
Değil mi? Bir düşüne düşüne yapmak lazım bu işi. Ya bu ne bu şimdi? İşte Macaristan'ın fazla toprağı. Üf. Dur. Aşırı iyi oynanmış bir oyundu ya o. Gel sen şöyle. Gerçekten çocuklarıma anlatacağım bu savaşı ya. Ya çünkü işte düşünürseniz mantıklı bir çıkış her zaman sunuyor oyun size aslında. Ama biz düşünmemeye çok endeksliyiz genel olarak. Yani her insan olarak, yani sadece Türkiye falan da demeyeceğim buna. Düşünmeyeyim, armut piş ağzıma düş olsun, bir şekilde çözeriz falan kafasındayız. İnsanoğlunun kafası o şekilde çalışıyor ne yazık ki. Şimdi burada isteyeceğim toprak çok önemli, dur. Papal State'le anlaşmaya çalışıyorum. Avignon'u bırakma. Florence'ı bırakabilirsin aslında ama o zaman da gidip bu bununla falan bir boklar olacak orada. Provence'ı bırakma. Siena'yı bırakma. Urbino'yu Urbino'yu bırak aslında. Bir dakika. Urbino'yu ve Florence'ı Florence'ı niye bıraktıramıyoruz o zaman? Ha, bu yüz istiyor çünkü. Neresi kaldı herifin almadığımız toprağa? Ha, şunlar ölecek. O zaman yüz olacağız galiba. Ha, şu Fransa olduğu için mi öyle oldu? Ne oldu? Papal State Florence'ı bırakıyor şu an. Ha, şu Urbino'yu da bırakaydı iyiydi. Ama Florence bizim himayemiz altına da girmez. Şimdi bunu adam gibi düşünmek lazım. Siena ve Urbino'yu bıraktırsak. Evet, Fransa ile bir kere ilişkini kesmemiz lazım ama. Ya Florence'ı bıraktıracağım galiba. Güçlüce bir devlet olacak burada ama en azından hem Papa ama yüz oda ya. Şu Dragunyan'ı bana versen ne oluyor? Koalisyona giresin geliyor. Romanya'yı bir de bana versen herkes koalisyona giriyor. Dragunyan kalsın o zaman. Romanya'yı alayım ben. Romanya'yı aldığım zaman çünkü Urbino'ya da dalabileceğim oradan. Artı ama Florence yüz işte. Oo, çok zor bir durumla karşı karşıyayız ya. Ee, biraz daha devam edelim. Daha Call for Peace, Peace hala gelmedi. Ragusa'ya bak maşallah.
<laughs> Burayı da aldık bu arada, çok lazımmış gibi. Hiç umurumda olmayan bir toprak. Ben şimdi buna da olabildiğince e, toprak vereceğim ki o da bana favor versin. Öyle bir durum daha var. Sen gel geri. Bekle abi. Call for Peace'e kadar bekleyeceğim. Şu an acelemiz hiç yok. Hem şey kaybediyoruz. Ne o? Um, Aggressive Expansion kaybediyoruz. Call for Peace geldi. Ve bu arada ne güzel bir zamanlama ki tam yarım saatte oynadığım için bütün bölümü ve bütün savaşı bize ayrılan sürenin de sonuna geldik. Burada bırakacağım. Arkadaşlar ben Kutsal Roma Cermen İmparatoru Maximilian. Ee, çok güzel bir yerde kaldık ve çok güzel oynanmış iki bölüm izlediniz umuyorum. Ee, ben gerçekten hani bunu iyi ki çektim ve iyi ki bir yerlere koyacağım. Bunu gerçekten bir yer, bir insanlara göstereceğim yani böyle oynadım falan filan diye. Siz de bu bölümü eğer çok beğenirseniz lütfen arkadaşlarınızla arkadaşlarınıza göstermeyi ve paylaşmayı unutmayın. Ve beğenmeyi de unutmayın tabii. Ve hala bölüm o, e, kanalıma abone olmadıysanız da lütfen abone olmayı unutmayın. Tekrar söylüyorum, ben Kutsal Roma Cermen İmparatoru Maximilian. Bu bölümü izlemiş olduğunuz ve bu macerayı benimle yaşamış olduğunuz için çok teşekkür ederim. En yakın zamanda, parantez içinde yarın, yeni bir bölümle yine karşınızda olacağım. Lütfen takibi bırakmayın ve eğer ilk defa izliyorsanız da lütfen takip etmeyi unutmayın. Yarına kadar dikkat edin kendinize. Görüşmek üzere arkadaşlar.